Onlar da uyku vakti gelince.
Oğlum hadi uyku vakti geldi.
Tamam babacığım.
Yatağa.
Tamam babacığım, benim de zaten uykum gelmişti.
Bizde uyku vakti gelince.
Aa, evet.
Dur yok. Ya bu bu saatte de niye böyle özürlü gibi davranıyor ya? Oğlum uyku vakti geldi. Yapmazsan todişine yersin bunu.
Bana ne bana ne yapmayacağım.
Gel lan buraya. Yat bakayım. Kalktığını görürsen beş tane vururum.
Hayır.
Onlar da sahura kaldırma.
Aa. Anneciğim beni sahura uyandırır mısın?
Tamam oğlum, sen yatabilirsin. Ben seni sonra uyandırırım.
Tamam. İyi geceler.
İyi geceler.
Sahur vakti gelince.
Ah, kalkayım da uyandırayım çocuğumu. Oğlum hadi kalkma zamanı. Yemek hazır. Oğlum hadi. Aa, niye uyanmıyor? Hah, uyanıyor. Hadi oğlum. Hadi yemek hazır. Hadi gel sahurumuzu yapalım.
Bizde sahur vakti gelince.
Ana beni sahura uyandır.
Ne diyorsun zıkkım?
Ya ne zıkkımı?
Ne zıkkım?
Ya beni sahura uyandır.
Tamam lan, ne var ya, defol git.
Aa!
Kendin kalkamıyor mu? Kaç yıldır büyüksün? Kaç yaşına geldin? Ben bir de sana kölelik mi edeceğim? Allah Allah.
Sahur zamanı gelince.
Hadi. Uyuca zıkkımın peki. Manyak. Uyanmıyor mu? Lan uyan. Uyan lan. Öküz burunlu velet. Şimdi sen görürsün. Uyan lan.
Ya ne var ya?
Uyan lan.
Lan ne uyandırıyor?
Sahur vakti kaldır diyorum, bir de uyanmıyorsun. Gel lan buraya.
Ne sahur?
Yemek hazır, hadi zıkkım.
Hayır uyuyacağım.
Zıkkım hadi zıkkım.
Uyuyacağım. Ya öf, bu ne kahvaltıymış ya.
Hadi be.